Arkadaşlar merhaba. Ee, bu hafta e, dördüncü hafta dersimizde sizlerleyiz. Fen eğitiminde laboratuvar yaklaşımlarını ele alacağız. Ee, slaytlarımıza başlıyoruz incelemeye. Ee, burada e, beş tane laboratuvar yaklaşımımız var. Bunların ilki teknik beceriler. İkincisi doğrulayıcı, yani diğer adıyla tümden gelim yaklaşımı. Üçüncüsü tümevarım yaklaşımı. Dördüncüsü bilimsel süreç becerileri yaklaşımı. Beşincisi de araştırma sorgulamaya dayalı yaklaşım. Bunlar laboratuvar yaklaşımları. Genelde söylerken bunların okunuşunda, devamında laboratuvar yaklaşımları olduklarını söylememiz daha faydalı olabilir. Çünkü e, görüyoruz ki yıllardır dersler sırasında, özellikle fen laboratuvarı derslerinde veya diğer özel öğretim yöntemleri derslerinde bu yaklaşımların, tekniklerin, stratejilerin neler olduğunu sürekli karıştır, karıştırıyorsunuz. E, dolayısıyla bu yaklaşımların önüne bir laboratuvar getirirsek, bunu bir alışkanlık haline getirirsek, e, böylece bu becerileri bizim diğer öğretim yöntemlerinde, diğer öğretim stratejilerinde kullan, kullandığımız yaklaşımlarla karış, e, karıştırmamamız e, sağlanmış olur diyelim. İlk becerimizde, yani teknik becerileri gerektiren ilk yaklaşımımız, ilk laboratuvar yaklaşımımız, e, teknik beceriler laboratuvar yaklaşımı. Bu yaklaşımda öğrencilerin laboratuvar araç gereçlerinin özelliklerini tanımaları, bunların kullanım amaçlarını öğrenmeleri ve deney düzeneği kurabilmeleri amacıyla kullanıldığını biliyoruz. Yani laboratuvara girdiği zaman e, ister ortaokul düzeyinde, ilkokul düzeyinde veya üniversite düzeyinde sizler gibi e, o araç gereçleri kullanabilmeniz gerekiyor. Çünkü bu teknik becerilere sahip olmalısınız ki daha sonrasında buna ilişkin bilimsel bir araştırma süreci yürütebilirsiniz. E, tabi burada öğretmenlere doğrudan dersi veren öğretmenlere genelde e, iş düşüyor. Çünkü o dersi ilk kez alacakları zaman öğrenciler çok çok büyük ihtimalle zaten o araç ve gereçlerin kullanımını bilmiyorlar. Onların doğru bir şekilde kullanılması, amacının ne olduğu, bu çeşitli deney düzenekleri içerisinde her bir araç gerecin ne şekilde kullanılacağı konusunda genel ön bilgiler verilebilir veya öğrencilere gösteri deneyleri tarzında onların e, bunları nasıl yapabileceği, araçları görmeleri, dokunmaları, hissetmeleri gibi durumlarla deneyimleri arttırılabilir. Tabii ki burada O da başlı başına bir konu alanı, laboratuvar güvenliği. Burada laboratuvar güvenliğinin, güvenliğinin de önemi ortaya çıkıyor. Laboratuvarın e, çeşitli kitaplarda incelerseniz belki biz de bunu ilerleyen haftalarda burada işleyebiliriz. Laboratuvarda yürütülen bilimsel sorgulamalarda önceliğin daha çok araştırmayı yapan öğrencilerin kendi e, sağlık durumlarının riske atılmamasıdır. Çünkü laboratuvarlarda sıkça kimyasal maddelere yer veriliyor veya elektrikle çalışan veya voltmetre, ampermetre gibi araçlar kullanılıyor. Bunlardan doğabilecek herhangi bir sorun, bunların elektrik kaçırması veya kimyasal maddelere dokunma gibi, bunları soluma, zehirlenme gibi durumlara açıktır. Ee, biz bu teknik becerileri daha çok bunlara yönelik de vermeliyiz. Yani laboratuvardaki o güvenlik yaklaşımlarını dikkate alarak e, çok mecbur kalınmadıkça daha kompleks, e, o deneyin amacını aşan daha büyük araç gereçleri kullanmaktan e, kaçınmakta fayda var. Buradaki yönlendirme daha çok fen eğitimi kitaplarında da göreceksiniz veya görmüşsünüzdür. Daha çok basit ve ucuz malzemelerden öğrencilerin veya o dersi alan öğretmen adaylarının kendi yaratıcılık süreçlerini kullanarak e, yeni araçlar, gereçler üretmeleridir. E, bu hem zaman kaybını önleyecek, e, hem de o öğrencilerin kendi el becerilerini de o hands-on etkinlikler diye geçiyor. Hands-on etkinlikleri, yani el yapımı, elle yürütülen, dokunarak, hissedilerek yapılan etkinlikler yönünden becerilerinin e, araştırma, sorgulama becerileri de dahil olmak üzere gelişebileceği düşünülebilir. E, dolayısıyla bu araçlara, gereçlere somut anlamda dokundukça, bunları hissettikçe, e, işlevsel bir şekilde kullandıkça öğrencinin teknik becerilerinde gelişeceği düşünülebilir. E mesela voltmetre, ampermetre, bunların nasıl kullanıldığını o öğrencilere öğretmeliyiz. Tabii ki eğer dersimizin amacı, kapsamı buna yönelikse. İkincisi tümden gelim, yani doğrulayıcı laboratuvar yaklaşımı. Öğretmenler zaten sıklıkla bu yolu tercih ediyor. Genelde öğrencinin düşünmesine, öğrencinin yaratıcılığına pek imkan vermeyen bir durum bu, bir yaklaşım. Öğrenciler kendi elde ettiği sonuçlarla kendisine verilen bilginin tutarlılığını kıyaslıyor. E, çoğu durumda da biz de zamanında e, lisans okurken veya ortaokul düzeyinde veya sizler de öğretmen adaylarında görüyoruz ki e, genelde bu deneylerin arkasından nasıl görüşler oluşuyor? E, Örnek verelim, bir kimyasal reaksiyon sonucunda belli bir miktar elde edilmesi gerekiyor. O miktar elde edilene kadar öğretmen adayları sürekli çabalıyor. Onu elde edemeyince de yine uluslararası literatürde bir e, doğrulama önyargısı diye bir kavram var. Bunu sınıfta görmüştük. Genelde kişilerin birebir bu sayıları kendilerinden birebir istenen sayılar, mutlak gerçek bilimsel doğrular olarak algıladıkları ve e, doğrulama önyargılarına kapılmaları nedeniyle bilimsel verilerde ihtilaflı oynamalarda bulundukları görülüyor. Yani öğretmenin onlara, e, öğretmenlerin onlardan sanki bilimsel anlamda gerçek olarak kabul edilen değeri mutlaka istediklerini ve asla hatasız bir şekilde o, yani daima hatasız bir şekilde o bulguyu, o sonucu bulmaları gerektiği, onu bulamazlarsa kendi bilimsel yöntem süreçlerinde hata yaptıklarını düşünmelerine neden oluyor. Bu yönü doğrulayıcı laboratuvar yaklaşımlarının bir nevi e, olumsuz yönü. Bu sebeple doğrulayıcı laboratuvar yaklaşımları daha çok e, akademik başarısı düşük, öğrenme becerisi yavaş ilerleyen, yani bu becerilerin kullanımında yavaş olan öğrencilerin zaten temelde bilinen e, kavramları veya e, kazanımları elde edip etmediklerinin kontrolünde kullanılmalıdır. E, dediğimiz gibi eleştirel düşünmenin gelişimine herhangi bir yararı yok. Bu iki bin on üçte e, Türkiye'de yapılmış bir çalışmada da görülmüş. Eleştirel düşünmenin birçok alt boyutundan ziyade onlarda herhangi bir gelişme görüş, gör, gelişme görülmemişken yalnızca sistematiklik bileşeninde bir gelişme görülmüş. O da muhtemeldir ki bilimin sistematik olarak algılanması, laboratuvardaki sürecin aşama aşama yapılması ile ilgili o sistematiklik görüşünün de nitel, niteliksel olarak analizinde yine benzer mantığın çıkacağını ben düşünüyorum. Ee, önceki araştırma deneyimlerime dayalı olarak. Ee, şimdi burada o mutlak benzeşiklik öğrencilere de bilimsel bilginin değişmeyeceğine dair bir algı yaratabilir. O yüzden az önce de daha önceki derslerimizde de anlattığımız üzere e, farklılığın, e, hayal gücünün sanki bilimsel sürecin nesnelliğine zarar verdiği algısı yine tümden gelim e, Laboratuvar yaklaşımıyla e, tetiklenmiş olabilir. Bu yüzden e, bu deneylerin yapılması, bu laboratuvar yaklaşımı içindeki deneylerin veya etkinliklerin yürütülmesinde öğretmenlerin son derece önemli bir e, payı var, önemli bir rolü var. Öncelikle öğret bunları yaptıracak öğretmenlerin e, naif, yetersiz bilim doğası görüşlerine sahip olmamaları mutlak gereklilikler arasında. Üçüncü yaklaşımımız da tümevarım laboratuvar yaklaşımı. Öğrenciler laboratuvar ortamında ya da sınıf dışı laboratuvar ortamında, mesela hayvanat bahçesi gibi buralarda gözlemler yapıyorlar ve bilimsel genellemelere kendileri ulaşmaya çalışıyorlar. Bu yönden tümden gelimsel değil de tümevarım, hani kendilerinin bir tüm oluşturmaları. Tabii ki bu tümün bilimsel olup olmadığı öncelikli amaç değil. Çünkü biraz daha hayal gücü ve yaratıcılığa, biraz daha o zihin, e, beyin fırtınasını yürütmeye daha uygun olduğu söylenebilir tümevarım laboratuvar yaklaşımının. Çünkü o son nokta verilmediği için dolayısıyla öğrenciler sanki bir şeyi ispatlamak zorunda gibiler şeklinde hissetmeyecektir. Dolayısıyla bu onların hayal gücü ve yaratıcılığını daha çok fikir üretmelerine neden olacaktır. E, dolayısıyla ikinci maddede de görüyoruz. Bu deneyimleri elde ettikten sonra biraz daha özgür oldukları için bu verileri tartışma fırsatı buluyorlar. E, dolayısıyla yine benzer şekilde tartıştıkça e, birbirlerine aktardıkları geri bildirimler yoluyla bilimsel sonuçlara ulaşacaklardır. Daha doğrusu kendi sonuçlarına ulaşacaklardır. Kendi aralarında bunun bilimselliği öğretmenlerle veya akranlarla da tartışılabilir. En azından buna açıktır. Önemli olan noktası burası. E, e, tüm bunlardan hareketle dolayısıyla açık uçlu deneylerin yapılmasına daha uygundur. Çünkü tamam, soruların öğretmen tarafından yönlendirilme, verilmesi, onların gideceği, araştırma yapacağı yerlerin şekil, yine öğretmenler tarafından şekillendirilmesi gibi olgulardan öte açık uçlu deneyler doğrudan tümevarımsal e, laboratuvar yaklaşımının mantığıyla birebir eşleştiği söylenebilir bu noktada. E, dördüncü sürecimizi inceleyeceğiz. Yani bu da bilimsel süreç becerileri laboratuvar yaklaşımı. Hatırlıyorsanız bundan önceki dersimiz, zaten ilk dersimiz bilimsel süreç becerileriyle ilgiliydi. Biz bilimsel süreç becerilerini temel bilimsel süreç becerileri ve bütünleşik bilimsel süreç becerileri olarak ele alıyoruz. Bu şekilde işlemiştik. Eğer burada hatırlamadığınız, destek almak istediğiniz bir nokta olursa ilk videoyu tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum. Biz şimdi burada bilimsel süreç becerileri doğrultusundaki laboratuvar yaklaşımının nasıl yürütüldüğünü, nasıl yürütüldüğüne ilişkin bilgilere bakalım. Ee, hangi laboratuvar yaklaşımı kullanılırsa kullanılsın, öğrenciler laboratuvar uygulamalarında bilimsel süreç becerilerini kullanmaya ihtiyaç duyuyorlar. Özellikle de temel bilimsel süreç becerilerini. Belki de bunun temel oluşu da oradan geliyor olabilir, öyle ele alınıyor olabilir. Ee, burada ikinci özellik de gelişmiş bilimsel süreç becerilerine sahip olan öğrencilerin araştırma yöntemlerini sistematik bir şekilde kullanarak problemleri çözebildikleri görülüyor. Yani bilimsel süreç becerileri bizim pek çok bileşende öğrencilerin pek çok beceri, davranış yönünden gelişmesini istiyoruz ya. Bunların gelişiminde temel bir platform oluşturuyor. Özellikle e, diyelim laboratuvar yaklaşımlarında, ama bilimsel süreç becerilerini yalnızca laboratuvar yaklaşımlarına e, hapsetmek, yalnızca onunla açıklamak da e, ona biraz haksızlık etmiş olmamıza neden olacaktır. Bilimsel süreç becerilerini ilk videoda anlattığımız üzere daha önce sınıftaki e, konuşmalarımızda da tahtada gördüğümüz üzere e, bunların arasındaki farklar, bütünleşik süreç becerilerinin bilimsel süreç, temel bilimsel süreç becerilerine göre ekstradan neler gerektirdiği konusunda düşünmenizi, tekrar düşünmenizi tavsiye ediyorum. Ee, burada problemi çözme mantığı altında bu süreç becerilerinden faydalanıldığını tekrar hatırlatmak istiyorum. E, deneysel süreçlerde de e, bilimsel süreç becerileri yaklaşımına da ne denk geliyor? Hipotez test etme deneyleri. E, tabii yine bilindik e, bilimsel yöntem mitine kaymadan hipotezlerin kurulduğu, çünkü bilimsel bir e, hipotezi biliyoruz ki geçici çözüm yolu. E, bizim daima merak ettiğimiz o araştırma sorusuna hemen yanıt bulmamız söz konusu değil. Belli bir süreç gerekiyor, belli bir gözlem süreci, bunun sonucunda elde edilen e, verilerin ölçülmesi, analizi, değerlendirilmesi derken e, biz bu kadar süreci bekleyemeyeceğiz. Onun için önceden bazı hipotezlerde bulunmamız gerekiyor.
Bu hipotezler bize geçici çözüm yolları sunuyor. Böylelikle araştırmanın diğer e, evrelerinde daha emin adımlarla yürümüş oluyoruz. Ha, hipotezlerimiz çürürse, yani doğrulayamazsak yeni hipotezler üretiriz. Yani buradaki mantık temelde o araştırma sorusuna yanıt bulabilmek. Yani hipotezin reddedilmesi veya doğrulanması bize o araştırma sorusunun yanıtını vermiyor. Bir kere araştırma sorusunun yanıtına ulaşabilmek için bizim, bizim bir teorik veya kavramsal bir çerçeve doğrultusunda yanıt arıyor olmamız lazım. E, tabii ki teorik bir çerçeve teorilerle şekilleniyor. E, teorilerin içerisinde de birçok sayıda hipotez var. Birçok sayıda yasa da var. Demek ki biz hipotezlerle veya yasalarla birebir böyle tekil hipotez, tekil yasalarla uğraşarak koskoca araştırma sorusuna yanıt arayan teorileri çürütemiyoruz. Bunu bilimin doğası dersinde de tartışıyoruz. Oradaki videoların, o diğer videolarımızda da var. Oradan da tekrar edebilirsiniz. Bu kompleks ilişkiyi daha derinlemesine anlayabilmek için. Ee, dediğimiz gibi özetle hipotez test etme e, deneyleri bizim bilimsel süreç becerileri yaklaşımımızın altında daha bir uyumlu görünmekte. Ee, son olarak araştırma sorgulamaya dayalı laboratuvar yaklaşımı. Bu aslında sizin dersinizin yürütüldüğü yaklaşım. Genelde sizler sıkça soruyorsunuz, e, neden her şeyi yazmıyoruz? Neden yazdıklarımızdan doğrudan sorumlu olmuyoruz? Sınavlarda yazdıklarımız neden çıkmıyor gibi sorularla sıkça karşılaşıyoruz. Ancak araştırma sorgulamaya dayalı laboratuvar yaklaşımı büyük bir e, ve geleceğe yönelik, yapılandırmacılığa yönelik bir perspektif sunuyor. Yani eleştirel düşünmenin, muhakeme yapmanın, e, birçok yöne sahip etkinliklerin, kanıt ışığında karar vermenin, bilgiyi laboratuvarda veya dış ortamdaki laboratuvarlarda e, inşa edilmesini, sorular sorulmasını, e, sınırlandırmaların yapılmasını, çeşitli bilgi kaynaklarından yararlanılması, yani bir pasta yapar gibi o pastanın tüm süreçlerinde, mutfağında bulunmayı gerektiriyor. E, dolayısıyla derslerde defterlere not edilen, tahtada yazılan yazılar bu dersin kapsamını yansıtmaktan oldukça uzak durumdadır. Onlar sadece hatırlatıcı notlar, sizden araştırma sorgulamaya dayalı bir laboratuvar yaklaşımında e, dahil olduğunuz derslerde beklenen e, yönler, özellikler çok çeşitlidir ve komplekstir. Bunları burada böylece tekrar paylaşmış olduk. Ee, peki biz bu araştırma sorgulamaya dayalı laboratuvar yaklaşımını özelde ne şekilde yürütebiliriz? Özelde Doğrulama, yapılandırma, rehberli veya açık sorgulamayla biz bunu bir önceki videoda gördük. Orada özelliklerinden bahsetmiştik. Doğrulama neydi? Havuzun içerisinde doğrulama ve yapılandırmada öğretmen, yani ben, örnek verirsek sizlerden, o havuzun içindeydim. Yani ne yapıyordum? Sizi yönlendiriyordum. Ama bu yönlendirme daha çok bir denetleme. Yani oradaki o ölüm riskini göz önüne alarak sizin orada çeşitli küçük pratiklerle yüzmeyi, yavaş yavaş yüzmeye alışmanız, temel hareketleri öğrenmenizdi. Daha sonra rehberli ve açık sorgulamaya geçtiğimizde rehberin havuzun dışında yer aldığını gördünüz. Yani rehber artık sadece dışarıdan yönlendiriyor. Neden? Çünkü onların yapılandırılmış evreden sonra artık kendi başlarına zar zor da olsa yüzebileceklerini gördü rehber ve dışarı çıktı. Artık o kontrol ve denetim mekanizması gitti ve onun yerine daha fazla yaratıcılık, daha fazla hayal gücü içeren pratikler, pratiklere yer verilmeye başlandı. E, biz de fark eder, fark etmişseniz genelde açık sorgulamadan ziyade bu dersimizde rehberli bir sorgulama yürütüyoruz. Çünkü o e, dersi yürüten kişiden de kaynaklanmaktadır. Çünkü sınıf içerisindeki bilimsel söylemin, bilimsel bilginin inşa edilmesindeki süreçte bilimsel bir söylemi oluşturan öncelikle öğretmenin iletişim yaklaşımları son derece önemlidir. Ben de genel olarak bakıldığında çoğu dersinde etkileşimli ancak otoriter bir tavra sahip öğretmenlerden biriyim. Bu dolayısıyla sizin araştırma, sorgulamaya ve laboratuvar uygulamaları sırasındaki davranışlarınıza, söyleminize de yansıyor. Yani siz de bir nevi bu söyleme adapte olmuş oluyorsunuz. Ee, o yüzden tam olarak açık sorgulama değil, rehberli sorgulamaya dayalı bir e, yaklaşıma daha yakın olduğumuz söylenebilir. E, burada az önce bahsettiğim üzere ne kadar rehber olunduğu şeklinde e, yansıtmalar yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani bizim sınıf ortamında rehberli sorgulamayı anlama adına sınıf ortamında yaptıklarımızı, e, gruplar halinde yaptığınız etkili etkinlikleri, bu etkinlikler sırasında nasıl düşünmeye sevk edildiğinizi, kendi grubunuz içerisinde akran değerlendirmelerini, akran geri bildirimlerini nasıl verdiğinizi, birbiriniz arasında veya benimle yaptığınız e, geri bildirim aktarmalarının ne kadarının yapılandırma, yapılandırıcı olduğu, ne kadarının sizde herhangi bir yöntemsel anlamda, deneyin işlevi anlamında, bilimsel yaratıcılık anlamında bu süreçlerin hepsinde ne gibi bir olumlama, ne gibi bir ilerleme veya gerileme yarattığı konusunda düşünmenizi tavsiye ediyorum. Ee, böylece biz beş tane laboratuvar yaklaşımından da burada bahsetmiş olduk. Konuyu özetlememiz gerekirse, teknik beceriler yaklaşımından araştırma sorgulamaya doğru hiyerarşik bir zorluk olduğunu görüyoruz. Yani daha zorluktan ziyade daha çok iş, birim zamanda daha çok işin gerektiğini söyleyebiliriz. Sınıfın daha kompleks bir şekilde buna adapte edilmesi gerektiği, daha fazla e, manipülatif yolun yola başvurulması gerektiğini görüyoruz. Bazı deneyler bazı laboratuvar yaklaşımları altında yürütülmeye daha uygun. Gördük bunu. Hipotez testlerini veya diğer testleri gördük. Az önce bahsetmiştik. Ee, diğer özelliğimizde de son olarak doğrulama yaklaşımı akademik başarısı daha düşük olan öğrencilerde daha etkili sonuçlar verebilir. Sizler de yarın bir gün öğretmenlik yaptığınızda e, genelde atandığınız okullarda göreceksiniz. E, akademik başarısı düşük olan çok fazla e, veya öğrenci göreceksiniz veya öğrenmeye motivasyonu olmayan, ilgisi düşük olan pek çok öğrenci göreceksiniz. Bunların temel kazanımları, yani programda verilen kazanımları, özellikle deneysel süreçle ilgili bilimsel bilginin üretilmesi, bilimsel açıklamaların üretilmesi, argümanların üretilmesi doğrultusunda doğrulama yaklaşımı ile en azından diğer yaklaşımlara bir temel oluşturması için daha etkili bir şekilde öğretim yapılabileceği e, burada söylenebilir. Bu üç özelliği de değerlendirdikten sonra benim sizlere tavsiyem e, bir önceki haftanın slaytıyla ve videosuyla bu haftanın slaytı ve videosunu tekrar birlikte inceleyip gözden geçirmenizdir tavsiyem. Bu daha faydalı olacaktır sizler için. E, bu dersimiz de burada sona ermiş bulundu bu şekilde. Haftaya bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.